Arkadaşlar, ben Eren. Bugün size Herobrine nasıl yapılır modla onu öğreteceğim. Evet, önce bir Minecraft'ımızdan çıkıyoruz. Sonra e, Play Store'ya girip e, Herobrine Herobrine mod yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu çıkıyor. Sonra bunu indiriyorsunuz. Sonra açıyorsunuz arkadaşlar. Ben indirmiştim önceden. Böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Sonra o biraz bekleyince açılacak bu arkadaşlar. Evet, hemen şu mod launch'a basıyorsunuz. Next. Sonra bir daha next. Sonra bir daha next'e basıyorsunuz. Download'a basıyorsunuz. Yükleniyor bu arkadaşlar şimdi. Evet. Çarpıya basıp install'a basıyorsunuz. Sonra bir reklam çıkıyor. Çarpıya basıp play'a basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Minecraft'a girdi arkadaşlar. Evet, e, Minecraft'a girince videoyu devam ettireceğim.
Ay.
Evet arkadaşlar, girdi. Şimdi bakın, başarıyla içeri aktarıldı dedi.
Gidelim arkadaşlar. Bizim köye.
Sonra ayarlara giriyorsunuz.
Şöyle gidelim bizim köye. Yoksa yine öyle yine eski yerden doğarsak kötü olur.
Buradan azıcık aşağı iniyorsunuz.
Yine orada çok canavar var.
Durun bir arkadaşlar, bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bir sorun olmuştu. Hemen düzeltip geldim. Evet, global kaynaklara giriyorsunuz. Paketlerime basıyorsunuz ve şurada Herobrine yazıyor. Ona basıp etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra ayarlardan çıkıyorsunuz. Kaynak paketleri yükleniyor. Bu işlem biraz sürebilir diyecek. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Evet, biraz bekleyelim. Evet, oynaya basıyorsunuz. Sonra arkadaşlarda biri varmış ama o başka bir oyun oynuyor. Yeni oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir dünya oluşturuyorsunuz. Ben hemen oluşturup geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben size bir şey demeyi unuttum arkadaşlar. Evet, oluşturuyorsunuz yani. Ben bir yanlışlık yaptım. Size onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bakın şimdi e, yapıyorsunuz dediklerinizi. Sonra davran paketlerine giriyorsunuz. Yine her zamanki gibi şu paketlerime girip Herobrine'i etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu kaynak paketlerindekini zaten kendi kendine etkinleşiyor. Etkinleşmedi, etkinleşmediyse yine ortadakine basıyorsunuz, etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra oynaya basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben giriyor, ben girip hemen geleceğim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi oluşturup geldim ve garip bir yerde doğdum. Evet. Böyle bir yerde doğdum arkadaşlar. Garip. Ee, ben bir yaratıcı yap- yaparak doğdum arkadaşlar. Şuradan malzemeleri alacağım. Yemek falan alacağım. Alayım hemen ben şunları. Tek bir tane balık varmış. Şunları da alacağım. Çabuk gel lan. Şunları da al. Şunlar. Şu da gelsin. Şu şöyle çek. Heh, gel. Bu tekmiş. Şu, bunu da alacağım. Yeter arkadaşlar. Dur, elmayı da unuttum. Aldım arkadaşlar elmayı da. Şimdi nerede oluşturalım şeyi? Herobrine'ı. Evet, mesaj gel- gelip duruyor arkadaşlar. Ben o mesajları durduramadım. Unuttum arkadaşlar. Ben buradan hemen bir kılıç alacağım. Elmas kılıç. Ee, çok lazım oluyor arkadaşlar. Bak ben de son sürümde olduğum için ne, ne tür eşyalar var. Evet, ben bir tane de kılıç alacağım. Ee, neyin yerine? Şunun yerine alalım arkadaşlar. İstiyorsan şunları bırakalım ya. Bunlar çok boş. Boş şeyler. Evet arkadaşlar, şimdi ben kılıç böyle alacağım bir sürü. Ateş boyutu tutturmaya çalışacağım. Alalım şu nether kılıçları. sekiz vuruyor zaten. Güzel vuruyormuş. Ee, hemen şuna girelim. Alalım bir tane büyü masası. Koy şuraya. Hemen şunu atalım. Şuradan bir tane daha nether kılıç alalım arkadaşlar. Evet, bunları şimdi... Aa dur. Ben şey de yapacağım. Şunları da indireceğim arkadaşlar. Ki bunları da bir basalım. Çünkü ben bunları hep bastığımda bize tek atamıyor. E, normalde tek atıyor ama ben bunları enchantladığımda e, e, bir vurduğunda bir kalbimi bir kalbim gidiyordu. Yani bir kalbim kalıyordu. Evet işte şimdi bunları da basalım. İnşallah ateş boyutu gelir ya. Çabucak gelmesini umut ediyorum. Videodayız o yüzden yani. Size öğreteceğim. Evet arkadaşlar, başta söylediğim gibi o mod uygulamasını indiriyorsunuz. Bu ateş boyutu çıkmadı ya. Heh, ateş boyutu işte. Bakalım başka ateş boyutu çıkacak mı arkadaşlar? Çıkmayacak gibi ya. O bir tane daha çıktı. Bir, birini yok ederse diğer ikisini kullanırız arkadaşlar. Şimdi biz bunları bir giyelim. Şansını iki tane çıktı ha. Şimdi biz bunları bir atalım. Böyle at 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 at. Ateş boyutunu başka yere koydum arkadaşlar. Ha işte ateş boyutları burada. Tamam şimdi arkadaşlar şunu bir kıralım biz. Burada boş boş durmasın. Evet arkadaşlar, şimdi envanterinize giriyorsunuz. Sonra şu doğa yerine girip şuradaki doğa yerine giriyorsunuz arkadaşlar.
Sonra yumurtalara basıyorsunuz ve azıcık aşağı indiğinizde burada arkadaşlar. Evet. Herobrine Curse Activator yazıyor arkadaşlar. Evet, şimdi ben güzel bir yer bulup geliyorum arkadaşlar. Düz bir yer böyle. Durduracağım videoyu. Ee, bulunca köy falan arayacağım. Bulamazsam artık düz bir yere ineceğim. Videoyu başlatırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köy bulamadım. Ben de böyle dümdüz bir yere indim. Şuralar azıcık daha gözüksün. Bakın burada bir delik varmış zaten, içine bir bakayım. He, boşmuş. Ama şurada bir demir varmış arkadaşlar. Ona belki gideriz arkadaşlar. Bakın şimdi. Size bir bunun bir özelliği var yani. Bakın koyuyorum, bak ne olacak. Kendisi beni hayatta kalma yaptı. Evet, karşımda arkadaşlar. Kaçın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne biçim bir ses çıkarttı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bakın geliyor arkadaşlar. Kılıcımı yok etti. Zırhlarımı yok etti arkadaşlar. Nerede? Şu kılıcı arkamdaki, yanındaki kılıcı göstermeyeyim de. Bir şeyler yapacak ama bu. Evet arkadaşlar, isterseniz saklanın, isterseniz şey yapın. Arkadaşlar buradaydı. Ne? Çabucak kaçmalıyım, çabucak çabucak çabucak. Çok hızlı kaçmalıyım. Arkadaşlar arkamdan geliyordur o şimdi. Allah, Enderman da orada. Arkadaşlar çok değişik sesler geliyor arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bir öldürsün bizi bu. Allah! T N T bıraktı, T N T bıraktı, kaçamıyorum. Of arkadaşlar, gördüğünüz gibi T N T bıraktı. Ee, bu Herobrine yüzünden biraz kasma olabilir. Arkadaşlar burada arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle bir duracağım. Öldürsün bir beni bakalım bu. Evet, bekliyoruz Herobrine'i. Nerede arkadaşlar bu Herobrine? Ben de çok merak ediyorum. Bismillah. Ben ölmem lazım ya abi. Evet arkadaşlar, öldük. Ee, e, videonun da sonuna geliyorum arkadaşlar. Size Herobrine nasıl çağrılır onu öğrettim. O modlu bir şey. Arkadaşlar e, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.